Şimdi eğer ki buradaki pislik bu arada sıkıştığı zaman makine suyunu geç boşaltmasından dolayı haliyle yıkamasını, işte son sıkmasını düzgün yapmıyor.
Hı.
Çünkü burada bir tane kapakçık var. Kapakçığa engel olduğu zaman makine her şekilde hata verir.
Hı hı.
Sonuçta ağır bir yük var. Ee, bu gibi şeyler e, ikazı verdiği için de cihaz yani her yönden bir hata demiş gibi görünüyor ama asıl sebep bu konudan kaynaklı. O da tabii mopların kendi e, kalıntıları.
Pislikli olması.
Evet.
Aynen.
Görebiliyorsun değil mi içeriği?
Evet, evet.
Tamam. Şimdi alıyorum onu. Bak çıktı.
Aynen.
Gördün mü? Şimdi kapakçığı ka- tamamen burada kilitlemiş.
Su boşaltacak yer yok.
Yok, gitmiyor ki su. Su işte onun için buraya boşaldı. Şimdi içinde iğneler de var. Elimle müdahale edemiyorum.
Aman aman dikkat edin.
Çünkü buradaki e, kapak çok gergin bir vaziyette işlem görüyor. Şimdi bunun görevini yapması gereken e, alan tamamen kapalı. Şurayı görüyor musunuz?
Şurası da dolu. Evet.
Bakın görüyor musunuz? Su geçecek yer de kapalı. Şimdi kanadı açmaya çalışacağım.
Tornavidayla şey yapabilirsin Sinan istersen. Şu taraftan.
O kadar güçlü ki bastıramıyor. Motoru da çok kuvvetli bunun.
Hı hı.
Evet.
Çıktı.
Görüyor musun?
Aynen.
Tertemiz. Ha, böyle olursa su gidişi rahat olur.
Tamamdır.
Tamam. Yani makine